Burası sen ne yap biliyor musun? Benim eski pozisyon
Oğlum milletin köpeği niye böyle ya?
Ne oldu?
Böyle böyle sallıyor. Bizimki reis anasını satayım.
Bizimki Allah evini.
Vallahi reis ya.
Var ya, ona geç. Bir dakika. İmsi benim alnım buramda Vururken şimdi çok
Cimcik bakıyor hala.
Diego'ya şunu yapsam ağzıma sıçar orada ya.
Bu arada arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı da unutmayın.
Kozmik karıncaya bile abone ol dedirtecek hayat kime neler yaptırmaz ya.
Doğru.
Bundan bir yıl önce falan Kozmik'le konuşuyoruz böyle. Ben şimdi Kozmik'e örnek alarak başlarım bu işe. <coughs> Yani PUBG Mobile'de hani o ne yapıyor ona bakıyordum. Soruyordum abi ne yapıyorsun hani nasıl yapayım diye. Şöyle yap böyle yap işte tek takıl kimseyle video çekme abone isteme diyordu. Şimdi başkalarıyla video çekip abone istiyor ama o dönem öyleydi. Bana da öyle öğretmişti. Ve diyordu ki ya abone istememeliyiz falan diyordu ama istemek gerekiyor abi. Abone ol deyince abone oluyor insanlar çünkü. Abone ol demeyince abone olmuyor insanlar çünkü.
Akıllarına gelmiyor ki.
Yani like istiyorsun like atıyorlar. Abone istiyorsun abone atıyorlar. Çünkü adam unutuyor abi. O yüzden istemek normal yani. Ama Kozmi'ye bile istetti ya şu YouTube. Ben bir şey demiyorum.
Hani ben sistemden bakıyorum, abone olmadan izleyen de çok fazla kişi var. Evet gördüm. Bak şimdi bak. Sakin sakin.
Vuramayacak.
Hile mi?
<laughs> Ceyhun abi hoş geldin. Yok be abi. Vurdu herif.
Ha molotofladım ya.
<laughs> Çok iyiymiş.
Pıhar Pra Aho Pıharo Praha Ho.
Salak.
Neredesin?
Ceyhun abim hoş geldin. Teşekkür ederim abi. Kesene bereket.
Evet ara.
Oy iyi koydu ha.
Kafayı yiyeceğim şimdi ha.
Hep böyle oluyor çünkü. Çıkıyorum abi bak gör yukarıda bir adam var şu an.
İyi bilirdik abi.
Allah rahmet eylesin.
Her one man squad'da buraya çıkıyorum bir tane manyak beni vuruyor. Anan anan! Ya küfür ediyordum bak çocuk. Yapma ya. Vallahi refleksle gidiyordu ha.
Geldiniz. Bugün yine Erangel haritasındayım ve yine antik gizemli kaç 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 kaç.
Oha buradan ölmemiş mi? Oha.
Çok iyi bu arada.
Gidiyor gidiyor.
Oğlum bak git.
Ne olacak? Aynen orada fazla var.
Lan bayılmadı. Sezer.
<laughs> Vural şu an taktiği çözdü. Yakınıma girince ölüyorum ben.
Kanka canım. Aa görünmüyor.
Bu arada iyi vuruyor ha.
Vallahi gelme.
Vallahi.
İyi vuruyor ha. Vallahi iyi vuruyor.
Tamam. <laughs> Benden kaçmak için şey zaman arıyor ya. Niye gülüyorsun oğlum? Sinirlerim bozuldu.
Oy!
Ölmedi. Aa! Lan.
Lan!
Nereden sıktın
Oğlum o nasıl bir kolsuzluk?
İnanılmaz.
Bak.
Oha abi! Bu ne kurgu ya? Bu ne ya?
Kurgu abi.
Lan arkada topik nereden sıktın ya?
Ulan Murat sendeki şans kimsede yok ya.
Lan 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 red zone, red zone lütfen red zone. Takım bak, Biri.
Oğlum 22 kilo var.
Red zone'a gitme.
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 Videodayım. Bir dakika.
Aa, gitmemiş.
Bana ne varsa yollar mısınız? Popülerlik yollar mısınız? Videodayız şu an.
Barış abi.
Barış abini yollar mısınız? Tamam okey. Bakın Fırat tanıyorsun beni. Elif İlayda selamlar. Videodayız şu an. Bana
Ne oldu? Biri öldü. Nasıl öldü? Kahrından öldü. Helikopter var ama almayacağım helikopteri arkadaşlar. 5 kişi kaldık zaten. Gerçi
Oha!
O neydi?
Nasıl gecikmeli öldü oğlum öyle? Ha ses mi kısık kaldı?
Çocuğun sesi gelmedi, bir dakika şurada bir yerdeydi.
Adamların hiç beklemediği bir yerden girersen.
Oo benim taktik. Bunu kullan ama bu taktik çok güzel.
Camdan. Ne oldu lan?
Ha, Türkmüş lan bu. Gel gel. Gel la gel.
<laughs> Doğa ne oluyor?
Lan Barış abin o değil gel.
Geldim abi, Barış abi.
Gel.
Barış abi benim. Barış abi ya. Ne haber ya?
Barış abi benim görü.
Barış abi.
Efendim 1 milyon oldum kanka. Kutlasana lan.
Gel abi Barış öbür tarafta, öbür tarafa gideceksin.
Benim bak.
Gel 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 götüreyim gel.
Abi ne yapıyorsun abi?
İyi sen ne yapıyorsun?
Tıpro gel gel gel.
Oha sesinden de mi tanımıyor ya?
Bunun videosunu gördün mü sen? Açmıştım hani.
Salak
Videosu adından
Arkadaş ekler misin?
Bakalım oynayışınız çok iyiyse ekleyebilirim. Bu kim?
Abi benim kardeşim.
Kardeşin kaç yaşında?
Bunu izlerik de bir kısmını izlerik. Yani bütün edit kanalları hep aynı şeyleri yaptığı için. Buraları izlerik.
Bakalım oraya uzanmaz ama.
Abi çok PUBG oynayasım geldi ya. Yemin ederim tabletle yargı dağıtısım geldi.
Niye yükseldin sen?
Bilmiyorum abi, izledikçe böyle tabletten maç atmak istiyorum ya.
Sen mobil oynamayı özledin. Dün bir Dün bir tadına da baktın ya.
Mobil oynamayı çok özledim ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Az daha yukarı atsaymışsın. Harbi sokuyordun gerçekten. Nasıl yapıyorsun abi böyle şeyleri anlamıyorum ya Bahadır abi.
Vural yine ne anlatıyor?
Ben de kullanıyor mu? Abi ne yapıyorsun?
Vural genellikle sarhoş olabilir ha.
Yok bu sefer atamadım. Yakına düştü.
Aynen. Ama biraz daha gitse olur. Abi ne yapıyorsun?
Bakalım. O bu niye böyle atıyor ya? Üstümüze attı.
Bahadır abi ne yapıyorsun? Dur abi ben sana 4 tane daha vereyim.
Atması lazım.
Gel bakayım abi.
Yok yok tamam. Yoksa kendimizi vuracağız. Dur.
Olmadı. Kimsenin patini koparacağım. Şöyle.
Abi bu nasıl duruyor ya? Çıldıracağım oğlum. Diego'yla denemeye kalksam ısırır beni muhtemelen ya. Anında kıt eder beni.
Hiç yaptın mı böyle bir şey?
Aa, imkanı yok ki.
Yakın bir şey yaptın.
En fazla alıyorum böyle. Patileri burada. Buradan böyle bir tutuyorum.
Denesene bir defa.
Oğlum imkanı yok.
Dogi. Gel. Çık buraya. Gel. Gel.
Elhamdülillah hep beraber çek. Gel bakalım babacığım. Gel babacığım. Gel. Gel bakalım. Babişko. Babişko.
Şimdi.
Babişko.
<laughs> Nasıl rahatsız şu an var ya.
Babişko.
<laughs>
Babişko.
Sakin ol.
Babişko.
Sakin ol.
Babacığım böyle biraz saçma durduk sanki. Çükün ağzım. Baba gel. Gel gel.
<laughs>
Gel gel. Kolyeye takıldım. Canım sakin ol. Tamam geçti geçti.
<laughs> Bitti.
Geçti geçti.
Her şey Her şey geçti.
gel korkma tamam gel öpeyim gel. Oh. Hadi git.
Gel atla buraya.
Yok abi. Olmuyor. Eşek kadar çocuk. Bir de çok korkuyor. Çok aşırı korkak bizimki. Hep beraber hep beraber. Götünü yemere sığmar herif.
Klak klak tamam mı? Hiç kuyruk sallama bana.
Baksana MC Diego'nun yarısı kadar.
Hayır hiç kuyruk sallama bana. O patin gitti senin. Hiç kuyruk sallaman bir şey değiştirmez.
<coughs> Kuyruk sallıyor.
Ben çıkartıyorum gene hepsi bunları. Bak buradan da bir tane çıkartacağım şimdi.
Oğlum bu nasıl duruyor ya? Çıldıracağım şuna bak.
Ananı çık.
Bak bak neler yapıyor el alemin köpeği.
Sıkıntı yok kimse.
Ay bunu görmüştük.
Aynen bir tane.
Bak şimdi. Oh.
Aynen bir tane.
Saçma ya.
Oh.
İnanılmaz ya. Çok iyi vuruyor.
Baygını görebiliyor musun?
Videodasınız şu an. Bana popülerlik varsa ne varsa yollar mısınız? Her şeyi. Yollar mısınız? Uçak taksi, barışçı, hile, cheat.
İzledik, izledik.
Come to Giorgio. Okay? Come to Giorgio. I'm gonna show you my cheat. Come to Giorgio, come to Giorgio. Giorgio'ya atlamayın, Giorgio'ya atlamayın. Aynen. Arkadaşlar ya bir hilede bu kadar da korkmanıza gerek yok.